Kitap kargom geldi, birlikte açalım. TÜYAP'tayken çok fazla kitap beğenmiştim. Çoğunu da favorilerime eklediğimi söylemiştim. Onların bir kısmını ve bu seneki kitap kulübümüzde okuyacağımız kitapları sipariş ettim. İlk başta Ferit Edgü'den Hakkari'de Bir Mevsim var. Erkeksiz Kadınlar, Mart ayı kitap kulübü kitabımız bu. Deli Kadın Hikayeleri. Aa, bu kitabı çok merak ediyordum. Fuardayken bunun özel bir baskısını görmüştüm. Çok güzel gözüküyordu. Şuraya koyarım. Ama orada almadım. Sonrasında böyle bir baskısı olduğunu da gördüm internetten ve bunu sipariş ettim. Fiyat olarak daha uygundu. Canavarın Çağrısı. Bu kitabı çok merak ediyorum. Arka kapağını ve böyle bazı sayfalarından bazı cümlelerini okumuştum. Çok çok iyi gözüküyor. Uzun zamandır merak ettiğim Tilki 8'i aldım. Bu ciltli, çok tatlı. Ölüler, Diriler ve Delileri aldım. Bu kitabı da fuardayken alacaktım. Bir dolaşıp geri döneyim öyle alırım demiştim. Geri döndüğümde bitmişti. Ve internetteki stoğu da biter diye korktuğum için hemen sipariş verdim. Son olarak da bu sene en çok duyduğum yazar Nermin Yıldırım. Onun Unutma Beni Apartmanı'nı kitap kulübümüz için seçtik. Son siparişim de buydu. Görüşmek üzere.